Bir diğer mantıksal karşılaştırma operatörü not arkadaşlar. Onun için şunu silelim. Şuradaki sonuç kısmını da şöyle sileyim. Bana şu sonuç olarak kalsın. Arkadaşlar, not ifadesi koşulun tersini çevirir. Yani sıfır ise bir, bir ise sıfır yapar. Şimdi ne demek istiyoruz ona bakalım. Diyelim ki buradaki A ifadesi true olsun. Ben not A dersem sonuca bakıyorum, not A'da false olduğunu görüyorum. Halbuki A ifadesi true arkadaşlar. Peki A ifadesini false yapayım. Sonuca bakıyorum. A ifadesinin true olduğunu görüyorum. Peki diğer karşılaştırma türlerinden bakalım. Ben şurada not ifadesinden sonra bir parantez açayım. A ifadesi büyüktür ondan beşten diyeyim. Şimdi A ifadesi beşten büyük mü? Büyük. Yani buranın ne gelmesini bekliyorum normalde? True gelmesini bekliyorum. Ama not ifadesi, öndeki not ifadesi durumu tersine çeviriyor ve false olarak karşımıza geliyor. Peki not ifadesini ben hangi koşullarda kullanıyorum? Not ifadesini e, input'tan veri girerken kullanabilirsiniz. Karşılaştırmalarda tam tersi ifadenin geçerli olup olmadığını sorgularken kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilmek için biraz programlamada deneyim kazanmak gerekiyor. O yüzden sadece şimdilik bilmeniz gereken durum e, sıfır ise bir, bir ise sıfıra çevirdi.